Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teala fî kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallâhul azîm. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittibaen Allah'ım Recep ve Şaban aylarını bize hayırlı, bereketli birer ay eyle ve bizi Ramazan'a da sağlık, afiyetle ulaştır diye dua ettiğimiz günler birbirini kovaladı ve Yüce Rabbimizin lütuf ve keremiyle inşallah önümüzdeki Perşembe günü akşam ezanı ile birlikte 11 ayın sultanı Ramazan ayına kavuşmuş olacağız. Aynı gece sahura kalkarak oruca niyetleneceğiz inşallah. Bizleri bu aya ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ümmeti olmakla şerefyab olduğumuz Habibi Hüda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Aziz müminler, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret edeli henüz 18 ay olmuştu. Şaban ayının son günleriydi. Ramazan orucunun farz kılındığını haber veren Bakara suresinin 185. ayeti kerimesi nazil oldu. Ayeti kerimede mealen Ramazan ayı insanlara yol göstermek, doğrunun ve hakkı batıldan ayırmanın açık delilleri olmak üzere Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyle ise sizden kim Ramazan ayına ulaşırsa onda oruç tutsun buyurulmaktadır. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Mescid-i Nebevi'nin minberine çıkarak ümmetine şöyle seslenmişti.
Mübarek Ramazan ayına kavuştunuz. Yüce Allah bu ayda size oruç tutmayı farz kıldı. Bu ayda cennetin kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve azgın şeytanlar bağlanır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hitabında da Ramazan ayı size bereketiyle geldi. Allah bu ayda sizi zengin kılar. Bundan dolayı size rahmet indirir, hataları yok eder ve bu ayda duaları kabul eder. Allah Teala sizin ibadet ve hayır konusunda birbirinizle yarış etmenize bakar ve meleklerine karşı sizinle övünür. O halde iyilik ve hayırdan yana Allah Teala'ya kendinizi gösterin. Ramazan ayında Allah'ın rahmetinden kendisini mahrum eden kimse en bedbaht kimsedir buyurmuşlardır. Değerli müminler, 11 ayın sultanı Ramazan'ın manevi hayatımızda özel bir yeri vardır. Zira Ramazan oruç ve Kur'an ayıdır. Ramazan sabır, şükür, tövbe ve tefekkür ayıdır. Ramazan 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'ni içinde saklayan en şerefli aydır. Ramazan ibadettir, berekettir, mağfirettir, taattir, hayır ve hasenattır. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiğine göre Ramazan ayının ilk gecesi olunca bir melek şöyle seslenir. Ey iyilik isteyen, ibadete ve kulluğa gel. Ey kötülük isteyen, günahlarından vazgeç. Kardeşlerim, Ramazan oruç ile anlam bulur. Oruçlarımız her şeyden önce bir sabır, irade ve merhamet eğitimidir. Bizi iştah ve hevesin gayrimeşru istek ve arzuların esiri olmaktan koruyan birer kalkandır. Bakara suresinde 183. ayeti kerimede şöyle buyruluyor. Ey iman edenler! Kötülüklerden sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındır. Bu ayet orucun gayesinin her türlü kötülükten ve günahtan uzak durmak olduğuna işaret eder. Nitekim sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuşlardır. Oruç bir kalkandır. Sizden biriniz oruçlu olduğu günde kötü söz söylemesin, kavga etmesin, ona birisi sataşır veya söverse ben oruçluyum desin. Muhterem kardeşlerim, Ramazan hayat kitabımız Kur'an'ın indirilmeye başlandığı aydır. Kur'an kelamullah'tır, kitabullah'tır. Allah'a ait olduğu için sözlerin en güzelidir. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle sözlerin en doğrusu Allah'ın kelamı, hal ve tavrın en güzeli ise Muhammed'in hal ve tavrıdır.
Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar her çağda ve her coğrafyada insanlara en doğru yolu gösteren rehberdir. Kur'an ruhlara şifa, kalplere rahmettir. Kur'an bize Rabbimizi tanıtır, sorumluluğumuzu bildirir, ahireti hatırlatır, insan olmanın anlamını ve insanca yaşamanın sırlarını öğretir. Aziz Müslümanlar, Ramazan kardeşlik, dayanışma ve paylaşma ayıdır da. Geçici olarak yeme içmeden uzak kaldığımızda yoksulun halini anlar, nimetlerin kadrini bilir ve rezzak olan Allah'a hakkıyla şükretmemiz gerektiğinin farkına varırız. Rahmet, bereket ve mağfiret ayı olan bu Ramazan ayına Müslümanlar özel önem göstermişlerdir. Özellikle mükellefiyet hesaplarını Ramazan-ı Şerif'e göre yaparak zekat ve fitrelerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırma gayretine girerler. Ramazan aynı zamanda kötü alışkanlıklara son verme, iyiden, güzelden yana yeni sayfalar açma fırsatıdır. Ramazan sayesinde hayırlı işlerde yarışır, iyiliğe yatırım yapar, kötü sözden ve amelden uzak dururuz. Birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularımızı gönülden hissederiz. Aramızdaki sevgi ve saygı bağları güçlenir. Bu ayda yapılan ibadetlerin, iyiliklerin, hayırların sevapları ve mükafatları diğer aylara nazaran daha fazladır. Kıymetli kardeşlerim, bu sene hüzünlüyüz. Camilerden, mescitlerden, vaazlardan, coşkulu teravih namazlarından mahrum kaldık. Objektif olarak, tarafsız bir şekilde kendi muhasebemizi bir yapalım. Halimizi gözden geçirelim. Bu hüzne uğramamızdan, bu mahrumiyetten kendimize hisseler çıkarabilelim. Bolca tövbe istiğfar edelim. Eksik ve kusurlarımızı gidermeye çalışalım. Bunun için gayret edelim. Çünkü Ramazan ayı doğru yolu bulmak ve eğitilerek terbiye olmamız, kendimize gelmemiz için bulunmaz bir fırsattır. Gelin dilimizi, kalbimizi, tefekkür dünyamızı ve bütün hayatımızı Ramazan'ın ve orucun getirdiği güzelliklerle buluşturalım. Özellikle Kur'an ayı olan Ramazan'a ermişken Kur'an-ı Kerim'i okumaya ve anlamaya her zamankinden daha fazla vakit ayıralım. Yıpranan gönül ve zihin dünyamızı Kur'an'ın nuruyla tamir edelim. Oruçlarımızı da şuurla tutalım. Yalnız midemize değil, dilimize, elimize, gözümüze, gönlümüze, velhasıl bütün uzuvlarımıza bizleri tüm kötülüklerden koruyan bir oruç tutturalım.
Sosyal hayatın ve toplu ibadetin bereketinden mahrum kalmamızın kayıplarını ev içi sosyal ilişkilerimizi daha da yakınlaşarak uzak kaldığımız akraba, dost ve cemaat, cemiyet kardeşlerimiz ile olan muhabbet bağlarımızı da iletişim imkanlarını kullanarak pekiştirelim. İnşallah Ramazan-ı Şerif'in bayramına kavuştuğumuzda kulluk ve ibadet bilincimizin yükselmiş, imanımızın daha kemale ermiş, dünyanın aldatıcılığından, tuzaklarından kurtulmuş, her türlü arzu ve isteklerimizi Kur'an ve sünnet çerçevesinde kontrol altına almış ve en önemlisi de nefsini ve Rabbini bilmiş müminler olmayı Yüce Rabbimiz hepimize nasip ve müyesser eylesin. Amin. Hutbemizi sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir müjdesi ile ve nail olma temennisiyle bitiriyorum. Kim gönülden inanarak ve karşılığını Allah'tan umarak Ramazan'ı ibadetle geçirir ise o kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Ey Allah'ın kulları! Allah'a karşı gelmekten sakının ve Allah'a itaat edin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Şüphesiz Allah adaleti, yararlı amelleri en güzel bir şekilde yapmayı ve akrabalara yardım etmeyi emrediyor. Her türlü edepsizlik ve çirkinliği, haram ve kötülüğü, azgınlık ve zulmü yasaklıyor. O, düşünüp, anlayıp tutasınız diye size böylece öğüt veriyor. Yüce Rabbim tez zamanda içinde bulunduğumuz olumsuzluklardan kurtulmaya, mescidimize, cemaatlerimize, teravihlerimize, mukabelelerimize ve bayram namazlarımıza bizi kavuştursun. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.